Hadi anneciğim ne olur üzme beni, birazcık iç hadi. Ah, hayır mı? Birazcık lütfen. Hadi kuzum.
Yasemin Hanım, yardıma ihtiyacınız var mı?
Ay Ceren korkuttun beni. Gel.
Kusura bakmayın, ben ağlama seslerini duyduğum için geldim.
Ne zaman doyurdun sen Kerem'i?
Ee, söylediğiniz saatte altıda.
Şu anda deli gibi acıkmış olması gerekiyor ama içmiyor.
Hmm. E siz de uyutmamış zaten. İsterseniz verin ben odama götüreyim. Siz de rahat rahat dinlenirsiniz.
Yok. Bu gece burada kalmasını istiyorum.
Efendim?
Murat Bey geldiler Alper Bey.
Murat?
Evet, yukarı çıkıyorlar.
Ee, çıkmasın çıkmasın ben iniyorum şimdi aşağıya hemen, tamam?
Asansördeler, yukarı geliyorlar.
Hiç içmiyor. İnatçı aynı babası.
Bu hazır sütleri sevmiyorlar bazen. Gerçi ben tattım, anne sütüne çok benziyor ama.
Öyle mi? Anne sütünün tadına baktın mı?
Evet, bir önceki çalıştığım evde hanımefendinin sütünü biberonla veriyorduk. Ben de tadına baktım. Aslında yakın bir şey tutturmuşlar ama tabii ki anne sütünün yerini tutamaz. Ay çok özür dilerim. Çok özür dilerim Yasemin Hanım. Öyle demek istemedim. Lütfen mazur görün.
Yok önemli değil. Tabii ki anne sütünün yerini tutamaz. Tutar mı hiç?
Uykusu geldi, yatıralım artık.
Murat hoş geldin.
Alper, seninle konuşmak istediğim önemli şeyler var.
Karından boşanıyorsan cevabım hayır. Burada kalamazsın. Omzumda da ağlayamazsın.
Tişörtünü ters giymişsin. Daha kendine bakamıyorsun.
Hadi ya.
Ne zaman radikal bir karar alsam onu hemen muhatabıyla paylaşmak istiyorum. Ki o da sen oluyorsun. Senden şirketin başına geçmeni istiyorum Alper.
Ciddisin sen.
Tekrar çok özür dilerim Yasemin Hanım. Sizi kırmak istemedim. İyi akşamlar.
İlaçlar. Sabahki ilaçlar yüzünden Kerem'i emziremiyorum.
Anladım. Ama neden?
Ben bir kaza yaptım. Karıştım. Toparlayamadım. Psikolojik destek alıyorum. İlaçlar o yüzden.
Geçmiş olsun Yasemin Hanım. Ben bilmiyordum. Ciddi bir şey miydi?
Ciddi. Öldü. Diğer arabadaki adam öldü maalesef.
Geçmiş olsun tekrar. Size bir şey olmamış.
Bana bir şey olmadı.
Siz bir kötü oldunuz.
İyiyim. Ben de bu şekilde bedelini ödüyorum.
Siz hatalı değildiniz değil mi? Çünkü öyle olsa Allah korusun. Ölümlü kazalarda hapis cezası var.
Ben e,
Yasemin Hanım?
değildim. Diğer arabadaki adamın kanında alkol çıktı. Adamın kanında alkol çıktı.
Kanında alkol çıktı demek.
Biberonu alabilir miyim?
Ölürken orada mıydın?
Ne?
Kemal diyorum, Kemal ölürken sen orada mıydın? Orada mı öldü yoksa hastanede mi öldü ha? Cevap ver.
Sen ne diyorsun? Nereden biliyorsun ismini?
Adı Kemal'di evet. Aylardır ağzına içki koymamıştı. Kanında alkol çıktı öyle mi? Seni aşağılık pislik. Geberteceğim seni. Sen kimsin? Ben kimim biliyor musun?
Ben kimi biliyor musun? O Tülin denen kadının hayatını kaydıran Selin! Selin'i geberteceğim. Şimdi sıra sende. Sende. Sıra sende. Sıra sende. O ölmemeliydi. Sen ölmeliydin. Bebeğim ölmemeliydi. Kemal ölmemeliydi. Sen ölmeliydin. Sen ölmeliydin. Sen ölmeliydin. Sen ölmeliydin. Sen, sen, sen ölmeliydin. Sen ölmeliydin. Sen ölmeliydin. Sen ölmeliydin. Sen ölmeliydin. Sen ölmeliydin. Sen, sen ölmeliydin. Sen, sen.
Ceren. Ceren. Biberonu alabilir miyim? Ceren. Ceren.
Pardon Yasemin Hanım, buyurun.
İyi misin?
İyiyim. Çok iyiyim. Ben izninizi isteyeyim. İyi akşamlar.